Çünkü ilimsiz olmaz. Yani hatta rica ettiler bu hususta, tamam hac ömrü hakkında yazdım. Ama ihramı, yasağı, e, şunu bunu yazıyoruz yani, vazifeleri yazıyoruz. Ama faziletleri yazmadık. Dediler ne olur bu hususta bize bir kitap yaz da, yani bu Rükn-i Yemani'de işte yetmiş bin melek var amin diyor mesela. Ya bunu biz hiç duymadık diyor. Nerede dua kabul olur? Hangi saatte kabul olur? İşte Mekke'de on beş yerde dua kabul yeri var mesela. Bunlar hiç duymadık. Yani inşallah dedim dua edin, Allah vaktime ömrüme bereket versin. Ee, Mekke ve Medine ziyaretleri. Hatta belki de Mekke ziyaretleri müstakil bir kitap olur. Hani ikisini birleştirirsek belki de kabarık olur ama e, bir ciltte belki çıkar. Mekke ve Medine ziyaretleri yani. Bu ziyaretlerin ne had hakkında ne hadis var, ne rivayet var, ne var. Bir de dualarından, tamam tavaf duaları falan yazılıyor ama e şimdi sen e, Rukn-i Yaman'da özellikle bir ya Kabe'nin e, ellediğin zaman e, örtüsüne, taşına tuttuğun zaman bir yüzde yüz kabul bir dua var mesela. Kısa da bir şey yani. O hiçbir kitapta yazmadık yani. E şimdi adamlar gidiyor geliyor gidiyor geliyor yani üzülüyorlar yani. O altın oluğun altında ne faziletler var aman ya Rabbi. Medine-i Münevvere'de Ayşe annemizin direği var, onu da öğretmiyorum kimseye, gidince bana yer kalmaz diye. Ama millet biliyor. Orada arkadaşlar bir yer tuttu bana gecenin birinde ikisinde. Neyse ben elhamdülillah kimsenin, adam erkenden oturmuş oraya. O da hakkını verdi bana, hak oldu benim. E bize kılıyoruz kılıyoruz, tehaccüd namazı şudur budur bir işler görmeye gittik oraya da boşuna gitmedik. Bazı dualarım gecesinden tuttu, sabaha telefon geldi yani. Bazıları öyle. Bazıları vaktini bekliyor. Ondan sonra e, baktım Türk'ün biri geldi, biraz da Laz şiveli. Arkada duruyor. Tabii beni tanıyor, tan tanıyor, tanıyor da. Ya biraz da işte bize vakit kalsa uçağa yetişeceğiz, yetişeceğiz. Bir bahane mi ediyor, ne ediyor, neyse. Orada bahane etse de caiz tabii. Adam da yer kapmaya çalışıyor. Ondan sonra bizimkiler de dedim kardeşim dedi her taraf yeşil halı dedi. Bir ravza geniş yani. Ama gerçi sıkışıklık var ama git onu bekle, onu bekle. Yahu diyor burada hadis varmış diyor. Şimdi arkadan bizimkiler de bilmiyor, kimseye dememişim o hadise. Diyor burada hadis varmış diyor. Bunun faziletini bilseydiniz diyor, kura çekmeden kimse kimseye bırakmazmış diyor. Bizimkiler de onu duymadıkları için yok ya öyle bir hadis falan bir şeyler diyorlar. Neyse ben de namazdayım yani, adama da bir cevap veremedim yani. Ondan sonra var yani, rivayet var. Ayşe anamızın direği diye geçiyor ama Ayşe anamız camide içindeki direkte kalmaz ki, kadın nasıl erkek tarafına gidecek? O Ayşe anamız orayı öğretti. Abdullah bin Zübeyir onun yeğeni, Mekke'nin emiri var ya, Haccacı zalimin devirdiği.
Abdullah Zübeyir Hazretleri Esma Validemizin oğlu, Esma Validemiz Ayşe Hanım'ın kardeşi ya, o yeğenine özel öğretti orayı. Bu direk dedi, burada iş bitirirsin dedi. Dua burası dedi ona. Onun için Ayşe direği yazıyor orada. Şimdi bunu da duyarlar, direkten yazıyı da kaldırırlar yani. Şu anda o Osmanlı'dan yazıyor. Ama işte bunları yazacağız. Yani o bir kitapta toplayacağız. Ee, inşallah. E, tabi oraya da yazacağız yani. Bizden duyanların biz geldiğimizde yer vermesi şartıyla. E, bu rivayeti yapacağız ya. Ya Mekke Medine bu kadar sohbet yaptık, bu kadar fazilet, bu kadar ibadet, şudur budur. Adamlar hiçbir şeyden oralı oldukları yok. Deveye niye sarıldı? Deli midirler nedirler ya? Deveye niye sarıldı? Deve efendim arıyor buradan C N N'den adam. Bizimkiler de tutuşmuşlar. Önemli bir şey var. Bizimkiler de ne oldu? C N N arıyor seni. E arasın C N N ne yani? Amerikan başkanı arasa ne yazar yani? Ne nedir yani? E mesele var. Ne var ya? Telefon bağlamışlar, bilmem ne yapmışlar. Ya biz cemaatle musafaha ediyoruz. Bana ne telefon? Geldiler dedim, sor ona bakayım ne soracakmış. Soruyor ona, diyor. Deveye niye sarıldığını soracak. Hay Allah'ım ya Rabbim. Bir tane ne ibadet soruyor, ne farz soruyor, ne sünnet soruyor, ne fazilet soruyor. Deveyle. Halbuki o deveyi de, deveye sarılmak da sünnet. O şekil sarılmak sünnet. O sünnet diye biz onu yaptık. Allah tamam o sünnetimi gösterecekti orada neyse. Milletin işi gücü bitmiş. Yarın öleceğim. Bana ne soracaklar, ahirette ne cevap vereceğim, ne hesap vereceğim. Hiç. Geyik yani. Ama biz yine de orada biz beyan ettik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem deveye sarıldığında böyle sarılırdı yani. Omzundan tutarak. Şey. O bir sünnettir. Onu yazdık oraya da onu almamışlar. Efendim işte yahu Hacer-i Esved'i öptün, onu haber yapmaz. Mültezeme gittin, onu haber yapmaz. Efendim umre nedir, fazilet nedir, onu haber yapmaz. Hiçbir şey haber yapmaz. Ne zaman işte efendim bir deveyle çekilmiş, onu dalga geçecek. Desen ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle sarılırdı. Allah Allah, niye öyle sarılırdı? Başlayacak Efendimiz'e kadar işi getirmeye. Cahil insanlar. Cahil, cahil. Ama biz cahil olmayalım. Cahillerden değiliz. Nereye anlatmaya çalışıyorum? İlimsiz, fazilet bilmeden olmaz. Yani Mekke'ye de gitsen, Medine'ye de gitsen böyle bakarsın yani. Buranın ameli nedir, ibadeti nedir, fazilet nedir bilmediğin zaman mahrum olursun yani. Mahrum olursun. Onun için sohbet bırakmayalım, cemaat terk etmeyelim. Bizim bu yazdığımız eserlere kıymet verelim. Bunlarda ilimler vardır. Ama bu konu hakikaten yazılmaklık idi, gecikti. İnşallah Rabbim onu da nasip etsin. Daha yolda da birkaç kitaplarımızı hazırladık anca. Diğer kitaplarımız da basılmak üzeredir inşallah.